Başladı. Şuradan çık, çık. Bunları almayacağım. Bunu da hayır. Şimdi liglere girelim buradan. Şimdi 1500 cevherimiz oldu. Satılabilir bir paket açarız derken 29 levele az kalmış. 29 level olsun. Şimdi paketi açarız. Şimdi buradan. Hı. Tamam. Bunları alamıyoruz. Evet, takası. Dur lan. Bu Roberto Carlos'u satacağım ben. Şu an hiç kimse yok ama birazdan gelir. Şimdi ben bir video yapacaktım. Bununla ilgili 30 antrenman falan bastım. 7'ye de girmiyorum maalesef. Buna bir antrenman atarım. Eto neredesin koçum? Böyle 29'unu bastık. Eto'ya antrenman. Dur ben bir şey götürüyor mu? Abi ben bunu vermezsem olmaz. O zaman antrenman falan yok Eto. Şimdi pazara geliyoruz. Oyuncularım. Yine Roberto Carlos. 65 800'e ver. Ribery'nin fiyatı düşmüş bak. Fiyatlar mı düşmüş? Fiyatlar düştüyse iyi. Düşmüş mü? Anlaşılmıyor ki. Best'in fiyatı çıkmış mesela, yükselmiş. O zaman dur. Ne yapacaktık? Paketi açacağız. Gir.
En iyi etkinlikler. Hangisinden açalım? Bundan mı açalım? Yoksa bundan mı açalım? Bakalım. Her şey çıkabiliyor. Bunda yola gitme ihtimali çok düşük. Çünkü 110 üstü gelmesi lazım. Onu da imkansız gibi. Oradan basalım ya. Hadi. Van Basten. Van Basten geldi. Takasa veririz. Bize 16 milyon cevheri aldık. Şimdi uzatmalarda verecek oyuncu yok. Ya şurada 118 parça var ya. Şimdi gel buraya. Bunu tamamlamışız. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Şimdi dördünü tamamlamışız. Ama burada 3 tane kaldı. Bunu boş. Bu ne? Bu da boş. Bak şu görevi yaparsak, bakın. Şu görevi yaparsak bize 1000 derece yükseltme puanı veriyor. Buradaki bir görev, bak şu ikinci. Basit olsaydı buradan alırdık bunu. Ama alamıyoruz. Tamam. Onu. Burada bir ödülümüz kalmış mı? Şuraya bir bakalım. Dur. Top 5'teyiz bunda. Oo, bir dakika. Ben şimdi bunu bitirdim. Bunu mu verecek bana? Alsam mı ki? 200. 220. Dur. 200, 220, 240, 260, 280 oluyor. 300 olması lazım ama bizde ya. 300 olması lazım. Canlı etkinlikler. Bak. Göstereyim şöyle. Burada mıydı? Bak. Bura değil. Bura mı? Bura hiç değil.
Şuraya bakalım. Burada değil. Ya şey almak için, bir kart çekmek için bize tamı tamına şey lazım. Aa ana! Dur, şu şey gitti mi? Gitmemiş. 400'e 150 veriyor. 60. Ben alırım. Şimdi. O bir kişi izliyor. Like atabilir misiniz? Şimdi. Bir ulusun hikayesi. Buradan yani bir tane doğru yaparsak şey veriyor, bekle. Şuraya. Bir ulusun hikayesi nerede? Hollanda mıydı lan? Aynen. Hı. Johan Cruyff.
Evet, tamam. Şimdi aldık 500'ümüzü. Sesi bu arada kapadım. Bir işim vardı. Bir olsun hikayesi. Oğlum 300 mü istiyordu? Lan. Neyse hadi verelim. Bizde de 200 kaldı. Hay böyle işi. Ne yapacağız şimdi? Heh.
140 parça. Şimdi 100'e bir şey vardı değil mi? Aynen. 100'e ne alabiliyoruz? 100. Abi hepsi de MOO ya. Japonya. Japonya'da da hiçbir şey yok. Şimdi de şunu alsak diyeceğim. Yetmiyor. Ne yapabiliriz ki? Ya bizde 200 arttı. Ne yapacağız? Neyse. Canlı yayın böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan başka canlı yayın da açarım. Neyse. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.